Merhaba arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir video ekranındayım. Şu anda bizim Kastamonlu bir arkadaşın çektiği video var. Benim çok hoşuma gitti, sizlerle paylaşmak istiyorum bunu. Gerçekten Kastamonu yani izleyelim, beraber görelim arkadaşlar.
Yani Tuğçe, bunlar ilişkide büyütülecek problemler değil, sana inanmıyorum yani. Hani biz bunları konuşarak aşabiliriz bebeğim ya.
Ama şu var, yani kız arkadaşıyla konuşuyor bu arkadaşımız. Tabi biraz yumuşak tavırlı gibi gözüküyor ve ilginç tarafı normal ev telefonuyla konuşuyor. Sanırım bir otel odasında çekmiş bunu. Yani bu kadar kendini geliştiren bir adam cep telefonuyla konuşmuyor, ev telefonuyla konuşuyor. Devam edelim.
Ya ne bileyim biraz brainstorming, biraz self-consciousness çözeriz yani. Bence oturup konuşalım diyorum ben.
O dediklerinden anlayan var mı arkadaşlar? Ben hiçbir şey anlamadım.
Peki tamam o zaman. Saat 12 A+ diyorum. Birer drink alır hallederiz, tamam.
Direkt için siz direkt.
Hadi öptüm seni, konuşuruz.
<laughs>
Bay bay.
Bak şimdi.
Ya diye ki bana sen diye ilişkide diye kendini diye hiç geliştirmedin diye. Ya ben Kastamonluyum. Adam babam eşim dostum benim böyle konuştuğumu duysa memlekette Kur'an çarpsın ağzıma kureyle vuruyor. Vallahi kureyle vuruyor. Ya ben daha ne kadar geliştireyim kendime anlamadım ki ya. Estüdük mü yaptınız neydin ya? Hakkı abi kurban olayım sen bari bir şey söyle ya.
Ulan Hakkı abisi yardım et adama. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi <laughs> bizim hem şu Kastamonu lehçesiyle çekilmiş bir video gerçekten çok komikti. Benim çok hoşuma gitti. Sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi diğer videolarımıza geçelim. Görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Evet, çekiliş videosu yaptım fakat sanırım beklenen ilgiyi göremedim. Hoşunuza gitmedi galiba ödüller. Neyse. Katılan arkadaşlar çıkar inşallah. Bir de yorumlara telefon numaralarınızı falan yazmışsınız ya. Ben sizden telefon numaranızı falan istemiyorum ki. Yani telefon, bir sanal alemde telefon numarası vermek sakıncalı arkadaşlar. O numaralarınızı lütfen silin. Sadece o linkteki görevlerini yerine getirerek <clears throat> puan toplayın. Yani şey yapmayın. Başka hiçbir şekilde çekilişe katılamazsınız. Ben sizden ne mailiniz, aman Facebook'unuzu, ne telefon numaranızı, ne de Instagram hesabınızı istiyorum. Yani oradaki görevleri yaparak bana kanalıma abone olarak, Instagram'a takip ederek ve şey ederek, videomu izleyerek ancak puan toplayabilirsiniz. Başka hiçbir türlü çekiliş hakkını artıramazsınız. Onu söyleyeyim. Böyle bir de bir açıklama yapayım. Bu arada bir de Sürekli bizim hesap isimlerimize benzer hesaplar açılıp item falan istemiyormuş. Sakın ha böyle şeylere kanmayın. Benim istemeyeceğim aşikardır. Kimseden bir şey istemem. Benim arkadaşlarım da istemez. Lütfen dikkatli olun. Sahtekarlara kanmayın. Evet, bugün ne yapıyoruz? Titan basma merakı geldi yine içimden. Geçmeyecek ama yine de bir deneyeceğim.
Abi onu.
Bilmiyorum. Arkadaşlar kutsamayla geçmeyeni ben de demircide yakarım. Emrah taktiği. 5.
En güzeli
Tamam. 5. 8'e kadar da giderim burada. Ondan sonrasına gitmem. Biri yok oldu.
erken su koyuvermeye başladı abi.
İkincisi tamamlandı. 6 tamamlandı. Ulan atmayacağım, düzen basacağım. İnek. Bu da yanacak. Tamamlandı dedi. Şimdi 7 yatalım. Nesne yok oldu. Bu da 7'ye geçecek mi? Yükseltme için yeterli malzemem yok.
Demek ki yeterli malzeme yok.
Ne eksik lan bunda? Aa, lanet kitabı artılı bitmiş. İki tane lanet kitabımız geldi. Hemen bunu git altıya sallayalım. Yanacak da yine de bir umut. Yok oldu.
Zenden çıktın mı abi?
Ha, çıktım.
Tamam.
Bir umut dediğim umutlarımız hayal oldu. Evet arkadaşlar, bir tane zehir kılıcı alacağız. Şuna mı? Erdal Bakkal. Ticaret atıyorum bunu. 13 won. Buna bir zehir kılıcı alıyoruz arkadaşlar. Bakayım. 25 ortalama 20 şeytan. Bunu sürgünlük için alıyoruz arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun bize. Dedi arkadaşımız. Hocam 500 yank verebilir misin? <laughs> Tabii. Ah, dur. Ah, pardon. Boş yerim yokmuş ya, dur. Heyecan yaptık. 13 10 5 5. Bakalım bakalım. Evet bakalım. Bir şeytan.
Evet, bunu yan çarımız için aldık. Sürgün için. 45 ortalama. Fena değil. Güzel oldu bende. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Yok, ben izlediği için para verecekmişim beyefendiye. Bunun gibi her gün birkaç tane geliyor. Yok, ben sizin için çalışıyorum arkadaş. Yok kimseye para falan. Kimseye vermiyorum. Hiç kimse para istemez. Para izlemeyin videolarımı da kardeşim. Ne bu ya?
Abi sana da yine şey yapıyorsun.
Ne bu ya? Allah Allah. Yok, senin videolarını izliyorum, beğeniyorum, yorum yapıyorum, para verir misin?
Yok.
Oldu. Başka derdiniz var mıydı?
Var. Bizi Hasan abiyle ortak zannediyorlar.
Sus abi, sinir ediyor. Allah Allah. Her gün birkaç tane böyle mesaj atıyor. İzlemeyin arkadaşım o zaman, izlemeyin. Zorla mı izletiyorum ben videolarımı?
Abi sen neyse bizden de istiyorlar ya.
La havle ve la kuvvete.
Bir tane sana.
Evet. Tek açalım.
Çıkmıyor abi, uğraşmayacağım.
Ergün'ün balık sandığından ne çıkıyor?
Emrah çıkaralım ya
Efendim abi.
Ne çıkıyor?
sen şey yap. Benim şeye girsin.
Liderin kitabı var. Kutsama parşömeni var. Ya yok böyle bir şey ya. Yürü git. Bana çıkmıyor abi. Neyse ben açarım yine de. Şimdi bizim petimiz ne var? Pet lazım. Portimiz yok.
Dönüşümleri işte bulayım ben vereceğim sana da. Önce bulmam lazım onları.
Dönüşüm ayarlanır ya. Dönüşüm çıkarır.
Şu petler de
Vardı. Sağda solda.
Abi dönüşüm full bak.
iyidir. Hiçbir alta yaramıyor.
Full dönüşüm basarsak hepimiz keseriz. Bir de böyle bir şey var. Bilmiyorum biz hiç denedik mi? Dönüştüğün zaman Porki'yi gönderip yeniden çağırman lazım.
Evet evet.
He he, öyle yapıyor.
Olsun.
O lazım.
Ne iyidir. Şu başı dolar da iyidir. Hiçbirisi bir işe yaramıyor.
Ergün abi yani hiç böyle tek güzel bir yakışı Razador yok mu?
Şu
Ver kasayım.
Maalesef canım benim.
2 won 50M.
neyse öbürü olsun, onu bilmiyorum.
Abi 2 won 50M'den güzel hep var.
Buna dolduralım.
Alayım mı sence?
330 saat.
Vallahi epey ihtiyacım varsa al.
Hiç kasmamışım.
Ya şimdi Cihat'ın çarlarını okutacağım.
Uğraşamam buna. 10 elem olmuş bir tane şey. Değil mi?
Aynı şey diyor abi. 500'e mi diyor iki tanesi. Ben gidip app çeksem de ama app çeksem daha çok atıyor. Başka türlü.
Ver. Oh. Afiyet olsun. Ben peki şu örümceğim güzel ama. <clears throat> Şuna bak ya, 65 levelde 8.9 HP'si var ama 3 günlük.
Tamam.
Şimdi nesne marketimize görelim. Şeyimizi alalım.
Bu da bunun üstüne geçti.
Ne var burada bakalım. Wayne mührü.
Ergun abi 20 tane daha açtım, çıkmadı. Daha da uğraşmıyorum.
Ayıcık kutusu açıyorum ben de.
Evet.
Tek kuşak çıktı.
Gerçi şimdi niye açtım ki ben bunu?
Başka ne var böyle?
Dur Emrah sana neyler abi?
Aa, bu şeyler nereden geldi?
Ne abi?
Şu kuşaklar nereden geldi lan bana?
Sen.
Allah Allah, kuşak var üzerinde.
Hasan abi.
Heh. Basalım. Ha.
O 45 ortalama da yayı emdirsen ne kadar güzel olur biliyor musun şeye, o sendeki o 9 ev işçilere.
19 lira yaparız bir ara, dur. Hadi bakalım. Sağ taş temizleme atıyor musun? Aleykümselam, hayır.
Şimdi.
Kombinasyon, evet.
Dünya altı rüzgar genç.
Tamam. Geçti. Hop. Nereye gitti? Öbürkü nereye gitti? Dur. Şimdi. Şu.
400'e bir gümüş satılır diyor. Şuna bir sorak bakayım.
Hop. Onun işte bu kuşağımız daha var. Arkadaşlar altın yutnori sandığımız var. Şimdi onları açacağız. Şunları bir kere envanterimden yok edeyim de.
Fanatik de alayım abi o zaman, he mi?
Al.
Alev Savaşçı'yla General ve onlardan da istiyor musunuz mu?
Şu yok ya. Evet, 5 tane açacağım Emrah, fazla açmayacağım.
Aç abi aç aç, iyi diyor.
Birincisinden rüzgarın ayakkabısı. Çok severim.
Hem de ne?
İkincisinden Çin havai fişeği 20 tane.
Olmaz olmaz.
Ha, nemere yumurtası.
Baş tacımız.
Altın bilgelik. Ha, demirci taşı çıktı.
Abi bir dakika dur bak. Bir dakika dur Hasan abi.
Hı.
Dur bak. Deminden beri ben çıkartamıyordum şeyi. Kahramanlığı.
Hı.
Şunu da 5 tane daha açsana.
Ya ne fark ediyor? İçinden çıkanlar şey.
Abi sen bir denesene ya.
Evet.
5 tane daha aç onu taktıktan sonra.
Kordrakanus değerli çıktı.
Gördün mü?
Işınlanma yüzüğü çıktı. Kordrakanus destansı çıktı.
Ha?
8 tane açtım. Çıkmadı. Işınlanma yüzüğü. Kutsama parşömeni. Mavi ejderha yayı. Yuh anasını satayım.
Dene dene. Çıkaracağım.
Yaşam kutsaması 10 tane. Yeter lan. Son. Efsun nesnesi artılı var. Yeter lan bu kadar. Çıkmıyor.
Aç iki daha, aç iki daha.
Emrah.
Satıp ne yapacaksın abi? Parayla ne işin var ya?
Çakır kuş çıktı lan.
Tamam iki tane daha.
Kutsama parşömeni. Yok. Yeter lan. Açmıyorum anasını satayım. Bu ne?
Hey.
58, 59 tane vardı. 43 tane kaldı.
Düz 40 yap abi şunu işte bak.
Şeye gideceğiz.
Allah'ım ya Emrah. Hadi.
Lonca Meleği.
40 yap abi, 40 yap.
Süs taşı çıktı.
Tamam bir tane daha aç.
Demirci taşı çıktı.
Bir ekip iştahını alacağız.
Bir tane daha aç.
Son.
Sen şapanını mamanı da getir ha.
Beyaz inci. Kim attı lan?
İçer sok.
Bak bir tane daha aç abi, şimdi çıkacak bak.
Emrah. Gözüme tüküreceğim bak.
<laughs>
Ya yürü git. Çıkma ya.
Tamam.
Emrah.
Burak var.
Şarkını.
Uğur var. Sen varsın. Mami var.
Allah Allah.
Bak ameliye bak ya.
Cihat'ın çarıyla gelecek.
Gitti lan. Tanesi 4 ondan onun. Şimdi şu korları açalım. Kor Drakonus değerli ne çıkacak? Yontulmuş çıktı. Efsaneviden ne çıkacak?
Ergün abi ben roman okumaya başladım.
Efsanevi Ejderha Onyx'i çıktı.
Efendim Muhammed.
Onyx.
Ben roman okumaya başladım abi.
Ne roman lan?
Biz bu gidişle saat 9-10'a kalınca gideriz.
Yok yok şimdi gireceğiz nasip olursa dur. Şimdi
Efsanevi Onyx çıktı lan. Bir tane de şu bileziğimizle Efsun.
Kor Uranüs destansı var. Kutuda demirci taşı var.
Destansıdan şey çıkıyor. Efsanevi çıkıyor. Bakalım.
Efsun nesnesi var.
Eskisi.
Kor destansı var.
Hangisi bunlardan?
Çin hava fişek 20 adet.
<laughs> Aşağı yukarı HP'si geldi.
Titan dioksit çıktı. Sonuncudan titan dioksit çıktı Hasan abi.
İyi.
Şu mührün neredeymiş?
Yarı 3, delici 3, delici 5. Bir tek HP'si yüksek, öbürler daha yüksek. Eskisi kalsın şu.
Bunları depoya atacağım ya.
Efsun artı Efsun değiştirme nesnesi çıktıydı. Onunla şey yaptım. Aşağı yukarı aynı Efsun'la geldi.
Ne abi?
Bileziğe. Ne? Üzerine bırakıyorduk la bunu epeyden beri yapmadım.
Basıyorsun enerji kristal üret diyorsun abi.
Ha. Bakalım enerji kristali üret.
Ha, şimdi düzeldi.
Bir tane verdi, kaçlık verdi? Kafadan beşlik verdi. Enerji kristali üret.
Ha. Bak şimdi döndü abi salak. 3 tane onluk oldu.
Enerji kristali verdi mi vermedi mi? Vermedi herhalde.
Vermedi.
Biz kaç kişi giriyor şimdi?
Bilmem.
Arkadaşlar şöyle söyleyeyim.
Olmadı.
Çok kalabalık girmeyeceğiz.
Hop.
Yapabilirsem herkese onluk çıkarmaya çalışıyorum abi.
Ha, bir tane beşliğim var, yeter bana.
Emre.
Evet.
Allah Allah. Ben de bir eksik var ama ben çözemedim ya.
Balık sandığı. Kara yağız çıktı ya.
Heh.
3 adet delici çıktı.
Şimdi oldu.
Maymun yumurtası Emrah. Artırma kağıdı.
Niye Emrah diyeyim belirtiyorsun abi? Ben maymun muyum?
Ya Emrah niye üstüne alınıyorsun ya? Demden sana da çıktı ya, onun için diyeyim ya. Ne pis herifsiniz oğlum siz ya.
Abi demin eşek yaptın, şimdi de maymun yapan diye düşündüm. Ne bileyim ya.
Oğlum çok fesatsınız, çok. Çok pissiniz, çok mikropsunuz.
<laughs> Ee, sen eşekti maymundu, ondan sonra fesat olak değil mi Ergun abi?
Yani.
Ben sana şaka yapmadım ki, spa yaptım dedim.
Ana, bir dakika. Bir dakika. Alarm çalıyor.
Hız iksiri. Delici isabet. Ya başlayacağım çarkına senin ya. Delici isabet. Şu birlikler açayım bari de. Yok abi, bu sandıklarda benim hiç şansım yok ha. Tecrübe puanı. Hız iksiri 5 tane.
Bak kanki bak şimdi benim çar açılmıyor ya, gidip Cihat'ın çarına çekeceğim yüzlük app, yani yüzlük app derken 100 TL'lik.
Son açışım bunlar. El açmayacağım lan bir daha.
Direkt benim çarlar açılacak.
Hız iksiri. Zen fasulyesi. Hız iksiri. Ejderha madalyası. Yok abi bana çıkmıyor. Lanet olası şey çıkmıyor.
Abi yan karakterden al.
Yan karakterden alçı geçiremiyor ki lan.
<laughs> Biliyorum abi.
Lan Mami senin gözüne tükürüm bak. Son açışım kapatıyorum. Yeter lan. Kritik zen fasulyesi. Ben senin çıkacağın efsunun içinde... Neyse bir şey demiyorum.